Akşamüstü. Perşembe gerek bari akşamüstü topla sen çarşamba günü.
Razı olur mu? Razı olur mu?
Sen çarşamba akşamı topla perşembe gerek.
Ne alakası var?
Sen ona razı olur mu?
Çok saçma sapan fikirler var ha.
Nasıl olsa yolluyorsun, şurayı çadır getiriyorsun adamı.
<laughs> Lan niye yolluyorsun?
Bari kendi gidiyor ama orada gece gel.
Lan,
<laughs>
sen de bilmiyorsun yani onu aldığımızı, değil mi?
Hı?
Buraya gelecek adam kahar işini görür.
Görüyorsun poşetin içinde.
Kahar Fatih işini görür de.
İşinizi halledin gelin ben.
<laughs> İlla koç almak zorunda mısın ben gelmedim de ya? Hala bak alternatif getiriyorlar. Ben gelmedim de illa koç almak zorunda mısın?
Ulan niye gelmiyorsun?
Abim gelmedi koç alak o zaman.
<laughs> Ne alakası var?
Niye gelmiyorsun? Niye?
Ne alakası var? O da sana tam aflah mal değil.
O da
Dediğim ona geliyor yani. Razı olacağım diye.
Hayır.
<laughs>
Haydi ona geliyoruz sen.
Ben gelmedim ben koç alacağım.
Abla ya.
İyi de aynı bir yerde, kötü de aynı bir yerde.
Ama ayakkabının içine gidiyordu.
Nasıl aflaksın ki Mustafa?
Lan bak. Çay içiyordu.
Mustafa hiç dört duvarı yok.
Dört var değil, beşte yok, altıda yok.
Amirim kafayı kıracağım. Lan Mustafa çakma.
Boynuna mı gördü?
Mal değil ne?
Sen ne yapıyorsun lan?
Haydi bil.
Kamera mı çekiyorsun?
Haydi bil.
<laughs> Abla.
Ama çay açlarken çektik.
<laughs>
Ne?
Çay
Ama çaya bak.
çok koy deyince yani, sen hoca görmüyorsun yani çay illa yanında mı duracak o çay çok koymuyor.
Buyur getir. Tadımlık çay.
Sen bilmiyor musun?
Çay tadımlık doymuş değil.
Çayın çok koyulacağını bilmiyor musun?
Tam hatalıyım.
Ha?
Çok koymalıydım.
Ha?
Da şu hala şey aldığını kabul etmiyor. Kötü aldığını kabul etmiyor. Razı ol diyor.
Afla hızlıca.
Razı ol o zaman, ben demledim.
Ne?
Çay.
Demlemeyi bilmiyorsan ne geziyorsun orada?
Almayı bilmiyorsan da şey diyor.
Yani yanında olmayınca sen böyle mi demleyeceksin demek?
İşte o zaman konuşmayacaksın. O zaman konuşmayacaksın.
Hı?
Hasopam genel demek bir yerde getireceğim çay dedim de size mi? Şöyle <laughs> kantı getireceğim onu evde de içerler.
Konu şu anda verdiğin örneğin konumuzla uzaktan yakından kıyıdan köşeden hiçbir alakası yok.
Kant evde de içerler.
Ortadan var. Direkt ortadan.